Arkadaşlar bugün kuzenim Aleyna'nın e, doğum günü. Bir dakika. E, onun doğum günü için hazırlandım arkadaşlar. E, şimdi e, onun doğum gününe gideceğiz. Annemler babamlar hazırlansın. Gideceğiz. E, şey şarj yok. O yüzden şimdi şarja sokacağım. Bir dakika arkadaşlar, şimdi sokuyorum bunu e, şarja. İşte kardeşim de. Aleyna doğum günü kutlu olsun der bir insan.
Aleyna doğum günü kutlu
Aleyna iki doğdun. Şimdi senin doğum gününe gideceğiz. Bu videoyu da artık doğum günün bittiğinde izlersin. Doğum gününden sonra izlersin. Artık ne yapalım yani, doğum gününden sonra izlemen lazım.
Evet, doğum gününde çok saat geçecek böyle arkadaşlarla oynam.
O zaman biz Aleyna'ların evine gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Aleyna'ları, kuzenlerime gidiyoruz. Bu tatlış ne yapıyor burada? Selam ver.
Selamun aleyküm.
Selam. Aleyküm selam yani. Hadi gidelim. Dun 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 dun. Bence Aleyna doğum çok iyi gelecek. Onun kuzenleri de gelecek, bizim tanımadığımız kişiler. Çünkü onun babası galiba Karaağaçlı. Galiba onun babası Şumenli. Ve o yüzden başka tanımadık insanlar gelecek ve ben de Bulgaristanlı olduğum için onları tanımıyorum. Arkadaşlar arabaya bakın. Arkadaşlar şey gidene kadar bu telefon elimde olacak. Ve Aleyna çekeceğiz böyle. Şöyle bir eteğini çek, elbisesini çekeceğiz böyle. Böyle dönecek. Sonrasında böyle yapacağım. Sonrasında olsun, sürpriz olsun.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Babam selam bile verdi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam yani. Herkes selamun aleyküm diyor. Lo lo lo. Hollanda'da yaşıyorum biliyorsunuz. Şimdi şu taraf. Ee, eyvah dondurmacı geldi. Ben dondurmacı. Çikolata. Böyle duruyorlar. Galiba arabayla gideceğiz. Baba arabayla mı gidiyoruz? Gidiyoruz.
Gel gel.
Nothing. But I'm so nothing. Camı. Ay çok sıcak.
O suları neye götürmesin içeri?
Babamın yanında oturuyorum.
Çok sıcak yine de
<laughs>
Yakin bari soyunsana bu sıcak.
Evet. Camı açtım.
Sana yer geliyor çok kay. Dayan.
Hollanda çok sıcak. Bizim okul.
Beti.
Arkadaşlar şimdi iniyorum araba.
Geç ara.
Evet arkadaşlar.
Hı hı.
Arkadaşlar ablam kendini göstermek istemiyor. Arkadaşlar şimdi geldik. Vero'da mı nerede olacak bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar, Aleyna. Şimdi doğum günü kutluyoruz. Aleyna içeride böyle seni çekeceğim, tamam mı? iki bir. Bu da Aleyna'nın kardeşi. iki bir. Bye.
Aleyna yedi.